Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar, bugünkü video konseptimiz bir tane kedi. Ve o kedi ee, bizim bahçedeki ve hayvanların ee, dünyaya getirmiş olduğu yavrularını katletti. Ve kaç tane bu sayamadık yani. Ben şöyle yirmi yirmi beş tane kadar e, tahmin ediyorum. Ona bir plan kurdum. Tuzak kurdum. Ve yakalanamıyor bu. Çok uyanık. Arkasından yaklaşıyorum sinsi bir şekilde beni anında fark ediyor. Anında kaçıyor. Ve ben ona bir tuzak kurdum. Dur bakalım. Ben mi yamanım, o mu yaman? Ben onu yakalayacağım. Kafaya koydum. Bir tane de yavrusu var. Ama e, kesinlikle aklınıza bir şey gelmesin, zarar verme olayı yok. Çünkü e, bir mala zarar geldiği zaman insanlar onu genelde ortadan ya kaldırıyorlar ya hayvanı öldürüyorlar. Yani açık konuşayım, e, tavuğu bile kesemiyorum. Ben de ona zarar vermeden düzgün bir şekilde uslubuna uygun, usulüne uygun bir tuzak kurdum. E, büyük bir şey buldum. E, ne derler bu eski bulgur yaparlardı. İçinde kaynatırlardı. Kazan gibi değil de tencerenin büyük tarzını düşün yani. Bir düzenek ayarlayacağım. Arkadaşlar ee, üç tanesini yakaladım ben. Ve kesinlikle hayvanların bir kılına dahi zarar verilmeden kendi ortamdan alıp başka müsait bir yere bıraktım. Yani eğer devam etseydi evdeki bütün yani hayvanların dünyaya getirmiş olduğu ufak civciv, gülü deriz, gülü yavrularını hepsini e, ensesinden tutup alıp alıp götürüyor. Ya yirmi yirmi beş tane ben yaptı, otuz tane sayayım yani. Annem zaten çıldırdı. Güller bunları ne yaparsan yap al götür, sen alıştırdın bunları diyor. Benim üstüme kaldı. Yani bu iş, bu ihale bende. Ben ona e, böyle bir tuzak kuracağım. Bakalım e, yakalayabilecek miyiz? Yakalayamayacak mıyız? Bu da böyle bir video olsun. Değişik bir şeyler düşünüyordum. E, farklı videolar olsun diye. E, arkadaşlar abone olan herkese te- çok teşekkür ediyorum. Bu arada bin aboneye de çok yakınız. Hemen hemen fazla bir şey kalmadı. Ve sizden destek bekliyorum. Desteğinizi umarım. Ve e, sağ altta bulunan like butonuna dokunup ve hemen altında abone olun butonuna dokunup zili de açarsak gelen videolardan haberdar oluruz. E, hem siz bilgilenmiş olursunuz. E, ileride daha farklı bir şeyler üreteceğiz, yapacağız, test edeceğiz. Bilmiyorum yani, sizin e, yorumun altına da belirtin. Ama kesinlikle şunu aklınızdan çıkarmayın. E, hayvanlara kesinlikle ben bir zararım yoktur. Bugüne kadar bir tavuk kesmişliğim yok. <laughs> Açık konuşayım. Bugüne kadar bir tavuk kesmişliğim yok. E, şimdi o kediyi yakalayacağız inşallah. Güzel bir düzene kuracağız. Beraber gidelim. Şimdi o kediciğimizi yakalayalım. Arkadaşlar kediyi yakalayabilmemiz için ona şöyle bir tabak düşündüm. Annemin serisinden, setlerinden daha doğrusu çaldım.
Buna dizeceğim. Güzel bir şekilde. Umarım yakalarız. Yani e, kedi uyanık biraz ama biz de uyanığız yani sonuçta. Yakalayalım hadi kedi. Öncelikle e, kedi eti seviyordu. Et çıkarmam lazım. Ekmek koymam lazım. Değişik bir süsleme bir şey yapmam lazım. Bakalım, umarım inşallah yakalarız. Yakalarsak çok güzel olur. Seveceğim daha doğrusu onu bir de. Kedi yakalarsam ensesinden tutup yani böyle saç, e, vurmayacağım sağa sola. Kesinlikle öyle bir şey gelmez aklınıza. Kedi tutacağım. Yani sevebilirsem tabii elle, ellerime eldiven geçireceğim. Özel eldivenler var bizim burada. Ee, böyle değişik diş geçmeyen, daha doğrusu pençe geçmeyen. Kedinin tırnaklarını biliyorsunuz çok tehlikeli. Jilet gibi. Jilet gibi yani. İndirir, aşağı indirir, aşağı indirir. Kesinlikle net. Şimdi tabağımızı kuruyoruz. Burada şöyle bir tabağımız. Bir buçuk karış genişliğinde hemen hemen elips şeklinde oval. Şöyle bir şey. Buraya böyle diziyoruz. Şimdi ne yapsak? Şuraya. Sucuğu buldum. Halis mulis dana. Bundan iki üç halka kessek yeterli. Kedi onun kokusunu gördüğün zaten illaki gelecek yani. Acıktı mı gelecek. kırk beş dakika bir acıkıyor o hayvan. Ben biliyorum. Şimdi keselim. Kedicik. Şu kadar yeter herhalde. Evet, tamam. O kadar yeter. Kafidir. Zaten sucuğun içindeki baharat kokusu ona yeter. Yani ben böyle tabak kendime hazırlamadım. Kendime ayırmadım. Dur bakalım. Tabağımız nerede? Burada. Affedersiniz. Şöyle kesiyoruz. Ağzına layık bir şekilde. Kedinin kendisini ve e, bir tane de yavrusu var. Onu yakalayamadım ben. Onu da yakalarsam çok güzel olur. Şöyle şöyle koyalım buna. Görüyorsunuz değil mi? Diziyorum bak tek tek. Diziyoruz. Bak diziyoruz böyle. Tabağa tek tek sucuklarını dizdik. Yanına ne koysak? Hatta şuna girelim. Yok yemez. Kokusu yeter ona. Şimdi burada ekmeğimiz var. Ekmeği de güzel güzel. Şöyle görün. Şöyle görünüyor mu? Tamam. Şöyle güzel güzel yandan yandan keselim. Bu da kesmiyor arkadaş. Kedi yakaladım seveceğim. Şöyle kesiyoruz. Ulan kedi. Hayatında böyle servis gördün mü sen hiç? Faturasını tabi biraz ağır ki ödeyecek ama yapacak bir şey yok.
Şöyle şöyle arkadaşımızın ekmeğini hazırlayalım. Acaba kola da içer mi? <laughs> Kola da var, fanta da var. Biber de koysam mı? Acı biber. Dur yana atalım. Renkli olsun. Şöyle. Tabii kesinlikle israf etmiyoruz. Bu şekilde yeterli herhalde. Şu şekil bir şey yaptım. Sucuk var. Ekmek içi hemen hemen. E, acı kırmızı biber ve ince sivri biber. Bunları hazırladım. Ben olsam gelirim. Ama burada yemek var, et var derim. Kokusuna hemen gelirim anında. Böyle atlarım. Şimdi e, arkadaşlar tuzak kurduğumuz alana gidiyoruz. E, orada düzeni kuracağız beraber ve kedimizi inşallah yakalayacağız. Geçelim. Arkadaşlar merhaba. E, şimdi düzeneyi göstereceğim ben size. Kediyi nasıl yakalayacağımızı göstereceğim. Şimdi o ne? Orada mı yavru yoksa? Pis, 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 pis. Neyse arkadaşlar. Böyle uzun ipe ihtiyacımız var. Böyle bir değnek buldum. Değneğin burasına bağlayacağım. Ve o dediğim e, büyük tuzak burada. Buna aynı şekilde eski usul. Herkes bilir zaten. Altına bunu koyacağım. Ve buradan çektiğimiz zaman oradan görünüyor mu? Görünmüyor. Altına koyacağım. Yani düzenek belli zaten, biliyorsunuz. Biliyorsunuzdur. Bunu altına koyacağım. Bu şekilde. Bekleyeceğiz. Bu işi sabır işi. Gelirse gelir inşallah. Yakalayacağız yani. Tabağımız orada. Ee, başka bir şey yok zaten. Ve işi zamana bırakacağız. Bakalım. Ben şimdi kediyi aramaya gideceğim. Ee, biraz yoklayacağım. Yani onu biraz hareketlendirmeyi düşünüyorum. Hareketlendirdikten sonra illaki gelecek bu tarafa bu. Acıktı mı? Üzerine ne kadar geçti? Bir, bir buçuk saat falan geçti. Ortalarda şu an yok. Şurada duvarın üstünde oturuyordu. Pinekliyordu orada. Şimdi oraya gidelim. Orada ne yapacağız? Görelim. Tuzağımızı kuracağız zaten. Siz de videoda göreceksiniz zaten. Orada halledelim. Arkadaşlar düzeneyi kurdum. Şöyle geçeyim. Dibe doğru kurdum. İp burada. Ben gidiyorum şimdi. Biraz hareketlensin. Yine geleceği yer şu üstümüzde duvar var. Oraya gelecek. Orada bakalım neler yapacak. Düşünecek, biraz bekleyecek. İlla ki burayı görecek o. Kokusunu alacak. Ben şu an kokusunu alamasam da o hayvanın hissi kuvvetli. Kokusunu alacak ve girecek buraya. Benim tahminim girecek buraya. Şu an zaten sinekler de gelmeye başladı.
Şimdi biraz sabır için bekleyeceğiz. Ben kediyi bekleyeceğim şu an. Kediyi arayacağım. Kedi illaki dolaşıyordur buralarda. Tekrar gelmek için. Ve geçelim.